Aa bir şeyler atladı.
Lavuk şarkı çalıyor oradan. <laughs>
<laughs> Emre abi ne yapıyor?
Kanka lavuk saldı. Tamam. <laughs> Lavuk şeyleri... Gördün mü adamın gemisinden çalanı? Sen mi açtın onu? Kanka dedim adamın gemiden ne çal? Adam görevi yapıyor galiba. Kanka bence o tek kişi değil zaten. Emre onu bassak aslında var ya. Kanka dönsene gemiyi basalım <laughs> gel. Kanka gemiyi basacağız döndür. Gemiyi basacağız. Sağ yap sağ yap. Lavuk görev yapmaya indi gemiyi çalalım. <laughs> Dönüyorum. Doldur doldur. Direkt ateş edeceğiz. Kanka düzeltmeye hazır ol. Gemiye gireceğim direkt kanka gemiyle. Yalnız şey ya, lootları alabilirler kanka ölürsek. Neyse bir şey yok zaten. Düzeltsene. Ver ver tam gaz.
<laughs>
Düzelttin mi? Okey gidiyoruz. Dur dur adam duyacak. Kanka bir gidiyoruz 10 kişi böyle. Adamın yelkenlere bak bizde bir tane amına.
Koş koş çarpın.
Görev yapıyoruz ya. Gel kapışak. Oğlum biz niye geri döndük ki amına?
Emre abi ucuna çık.
<laughs> Yapıyor.
Aa, Emre abi. Emre abi.
Kanka Emre kendini fırlatsana gemiye. Git öldür adam bak. Ben sağına gidiyorum. Adamın yanına gidiyorum. Ya salak sıkıntı var. Sınırsız değil. Şu tarafa geç, şu tarafa. Öbür. Kendini fırlatmaya hazır ol. Gemiye şey yap. Geminin üstüne gir. Saldım ben şunu kapatacağım.
Hadi bırak abi.
Salıyorum. Son anda amına koyayım. Koş! Aa, adam orada. Emre adam orada. Tek kişi gel gel. <laughs> Kanka adam kaçıyor <laughs> bas bas. Tırman gemiye tırman. Kanka lavuk kaçıyor.
Aa bize.
Gel gel.
<laughs> Vur şunu vur. Aa vuramıyoruz lan. <laughs> Kanka lavuk kaç. Lan <laughs> ateş et ateş. Lan bize ateş ediyor Emre adam. Çık çık.
Gemiye çık Emre.
Emre abi yürü, gemisini çalın adamın.
Öldürdüm lavuğu Emre. <laughs> Tek yedi. Lan Emre yardım et. Lan ölüyorum ölüyorum. Öldüm. Tek kişi. Oğlum kaç kişiymiş adamlar ya?
Oğlum adamlar 1000 kişi, 1000 kişi adamlar.
Aa neredeyim lan? Kanka adamlar çok fazla. Birini öldürdüm ama.
Öldüm.
Kanka 4 kişiden fazla.